Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü coğrafi işaretli kendine has kokusu ve aromasıyla öne çıkan Bodrum Mandalini'nin erken hasadıyla üreticiye katkı sağlamak için başlattığı çalışmaları sürdürüyor. Bu kapsamda İstanbul merkezli miksolojiyi daha erişilebilir, daha sürdürülebilir, daha taze ve doğal ürünlerle herkese aynı kalitede sunmak isteyen bir donuk meyve suyu firmasından gelen elli beş tonluk sipariş üzerine başlatılan çalışmalarda yetmiş iki üreticiden kilogramı kırk iki liradan elli beş ton Yeşil Bodrum Mandalini alımı yapıldı. Bodrum Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü ve Bodrum Belediye A Ş işbirliğinde yürütülen çalışmalar kapsamında Bitez, Müsgebi, Dereköy, Gümüşlük, Turgutreis, Kadıkalesi, Bahçelievler, Gündoğan ve Yalıkavak mahallelerinde bulunan yetmiş iki üreticiden elli beş ton Yeşil Bodrum Mandalini alımı gerçekleştirildi. Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci ile elli beş ton Yeşil Bodrum Mandalini siparişi veren Easy Mix firmasının sahibi Yiğitcan Gençer de hasada katılarak çalışmaları yerinde inceledi. Bitez mahallesindeki üreticilerden Ali İhsan Tarsus'un bahçesindeki hasada katılan Başkan Mandalinci, Bodrum Mandalini'nin katma değerini artırmak için yapılan çalışmaların meyvesini vermeye başladığını belirterek emeği geçen herkese teşekkür etti. Başkan Mandalinci, Yiğitcan Gençer'e de teşekkür ederek şunları söyledi.
Ve sizlerin sayesinde üreticimize ciddi bir girdi sağlamış oluyoruz. Bodrum ekonomisine ciddi bir gelir sağlamış oluyoruz. Bizler üretimi destekliyoruz. Üretime dayalı ekonomiyi çok önemsiyoruz. Ve doğrudan tüketicilere işte bugün olduğu gibi Bitez'de güzel bir mandalin bahçesinde buluşmakta da son derece keyif alıyoruz. Sevgili Ali İhsan Hocama kıymetli eşine hala vazgeçmediği için teşekkür ederiz.
Asıl biz teşekkür ederiz başkanım yani bu ortamı sağladığınız için.
Çok sağ olun.
Başkan Mandalinci hasat ziyaretinde ayrıca Easy Mix firma sahibi Yiğitcan Gençer ve Pernod Ricard Türkiye Bodrum Yeşili Sosyal Sorumluluk Proje Yürütücüsü Senem Öncüler Çetin'e Yeşil Bodrum Mandalini'nin tüketiciyle buluşması açısından gösterdikleri destek ve emekler için teşekkür plaketi takdim etti. Easy Mix firmasının sahibi Yiğitcan Gençer de geçtiğimiz yıllarda Ar-Ge çalışmaları kapsamında yaklaşık otuz ton Bodrum mandalini alımı gerçekleştirdiklerini, Bodrum mandalini'nin kendine has aroması, kokusu ve tadıyla ürettikleri ürünlerin reçeteli ürünler olduğunu, her yudumda aynı kalite, aynı özen ve aynı keyif için müşterilerine taze, doğal, sürdürülebilir içerikler ürettiklerini söyledi. Ayrıca tüketicilerden gelen olumlu dönüşler sonrasında bu seneki alımı elli beş tona çıkardıklarını belirterek kapasitemizi arttırarak önümüzdeki yıllarda daha fazla alım yapmayı düşünüyoruz dedi. Bahçe sahibi Ali İhsan Tarsus da yapılan çalışmadan memnuniyet duyduklarını ifade ederek, yerel yönetim olarak belediyenin tarım ve üreticiyle ilgili gerçekleştirdiği çalışmalarla verdiği desteklerden dolayı emeği geçen herkese teşekkür etti.
elli beş ton Yeşil Bodrum Mandalini alımı yapılan bahçe sahipleri de özellikle son iki yıldır yapılan çalışmalardan memnun olduklarını ifade etti. Bitez'deki bahçe sahiplerinden Halil İbrahim Dumanlı, uzun zamandır mandalinin para etmediğini belirterek şu şekilde konuştu.
Belediye önce çok teşekkür ederim. Senelerden beri mandalin e, para etmiyordu. Belediyenin bu şeyi alması vatandaşın hiç olmasa e, mandalini satıp masraflarını kurtarıyor. üç beş kuruşu ceplerine para kalıyor. Yoksa bu ağaçların kurumaması için belediyeye çok teşekkür ederiz. Bizim bahçeler hayatımız, ömrümüz. Biz altı kardeşiz, bütün bu bahçenin geliriyle evlendik, ev yaptırdık. Ama şu anda son zamanlarda çok kötü durum. Belediyeye çok teşekkür ederiz, başkanımıza ve heyetine.
Bir başka bahçe sahibi emekli ziraat mühendisi Cevdet Zeki ise yeşil mandalin alımının çiftçiye ve bahçelere yararı olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Bahçeye bakmaya çalışıyoruz. Şimdi tabii yani aşağı yukarı beş dönüm bahçemiz. Orada gerçekten iyi bir üretim yapmaya çalışıyoruz.
Cevdet Zeki'nin eşi Huriye Zeki ise şunları söyledi.
Ondan çok memnunuz. Ee, Kışın tuzak dağıtmaları, çiftçileri bilgilendirmeleri, mücadelesi konusunda narenciyeni. Onlardan da çok memnunuz. Ayrıca pazarlamaları konusunda çok çalışma yapıyorlar, büyük gayret gösteriyorlar. Ve yeşil mandalin zamanında aldıkları için çiftçilere bir katkıda bulunuyorlar önceden. Ve bahçelerde bir seyreltme olduğu için daha kaliteli ürün kalıyor hasat zamanına, esas hasat zamanına. Bu nedenle çok onları takdir ediyoruz, beğeniyoruz.
Bodrum Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü koordinesinde Park ve Bahçelerle Destek Hizmetler Müdürlüklerinin de destek verdiği çalışmalarda hasadı yapılan Yeşil Bodrum mandalinleri bahçelerden toplanarak Herodot Kültür Merkezi'ndeki kapalı fuar alanında toplandı. Burada palet sistemine göre yerleştirilen Yeşil Bodrum mandalinleri tırlara yüklenerek ürünlerin işleneceği Denizli'deki meyve suyu fabrikasına sevk edildi. Bodrum tarihindeki en yüksek tonajlı Yeşil Bodrum mandalini hasadı ve sevkiyatı Başkan Tamer Mandalinci döneminde yapılıyor. Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Ziraat Mühendisi Ercan Pehlivansa, yerel yönetim olarak mandalin üreticilerinin ürünlerini ve bahçelerini sürdürülebilir kılmak, mevcut bahçelerin sahipleri tarafından bakılmasını sağlamak ve mandalinlerin hak ettiği piyasa değerinin altına düşmeden pazarlanması için çaba gösterdiklerini belirtti. Ayrıca Bodrum mandalininin sürekli aranan ürün haline gelmesi adına yüksek teknolojiyi kullanan firmaların üretim hattına dahil edebilmek için iletişimler kurduklarını, Bu seneki Yeşil Bodrum Mandalini sevkiyatının Bodrum tarihinde yapılmış, tek seferde elli beş tonla en yüksek tonajlı hasadı ve sevkiyatı yapılan Yeşil Bodrum Mandalini alımı olduğunu ve bunun da Başkan Tamer Mandalinci döneminde yapıldığını belirtti. Bodrum Mandalini'nin yeşil hasadıyla üreticilerin hem daha az işçilik ve emek harcadığını hem de daha yüksek kazanç elde ettiğini belirten Ercan Pehlivan, gerçekleştirilen hasadın bir aralama hasadı olduğunu ifade etti. Turuncu mandalin üretiminde mandalinlerin ağaçtan dökülmeden önce yeşil halde toplanmasıyla üreticiye ek kazanç sağladıklarını vurgulayan Pehlivan, bu sayede ağaçta kalan meyvelerin daha iyi beslenerek iki ay sonra daha kaliteli, dayanıklı ve olgun mandalinler elde edildiğini söyledi. Ayrıca üreticileri bu konuda bilinçlendirerek ikinci bir hasat imkanı sunduklarını ve böylece ekonomik açıdan önemli bir katkı sağladıklarını belirtti.